Eşlenik çarpımı yardımıyla çözülen belirsizlikler. Bu belirsizliklerde limitin içinde köklü bir ifade görmemiz lazımdır. Kök barındıran sıfır bölü sıfır belirsizliklerine biz eşlenik çarpımını uygularız. sıfır bölü sıfır içeren oluşan limitlerde limitin içinde köklü ifade varsa bu belirsizlikten kurtulmak için eşlenik çarpımı yapılır. Örneğimize bakalım. Limit x ikiye giderken kök içinde x artı yedi eksi üç bölü x eksi iki. Bunun sonucu nedir? Şimdi bu, bu tip bir belirsizlikle karşılaştığımızda bir belirsizliğin içinde bir belirsizlik olan soruda eğer ki köklü ifade varsa bu belirsizlikten kurtulmak için eşlenik çarpımını yapmalıyız. Şimdi bu ikiyi bir koyup önce sıfır bölü sıfır belirsizliğini görmeliyiz. ikiyi bir koyalım. Kök dokuz eksi üç bölü iki eksi ikiden sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaştığımızda limitin içinde köklü ifade varsa bu köklü ifadenin eşleniği ile hem payı hem paydayı çarpmalıyız. Köklü kısımların eşleniği aradaki işaretin değişmiş halidir. Bunun eşleniği kök x artı yedi aradaki işaret eksiydi artı üçtür. Bu ifadeyle hem payı hem paydayı çarparsak aslında ifadeye hiçbir değişiklik yapmıyoruz anlamına gelmektedir. Bu sayede belirsizliğe neden olan kısımlardan kurtulacağız. X artı yedi eksi üç çarpı kök x artı yedi artı üç. Aynı şekilde paydamızı da bu ifadeyle çarpıyoruz. X eksi iki çarpı x artı yedi artı üç. Çarpmayı sadece eşleniklerin bulunduğu yerde yapmalıyız. Aşağıda birbirinin eşleniği olan ifade yok. Burayı çarpmayacağız. Çarpıp başımıza bela almamalıyız. Çarparsak en son bir daha çarpanları ayırmamız gerekir. Burayı tekrar söylüyorum. Çarpma işlemini sadece eşleniklerin bulunduğu yerde yapacağız. İki eşleniğin çarpımı bir hatırlayalım. Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y eşleniklerin çarpımı. Kök x ile sadece kök x çarpılır ve x olarak dışarı çıkar. Eksi ile artı çarpılır, eksi eder. Kök y ile kök y çarpılır, y eder. Eşlenik çarpımını yaparken hepsini birbiriyle çarpmıyoruz. Bununla bu çarpılır. Kök x artı yedi ile kök x artı yediyi çarparsak oradan x artı yedi çıkar. Kökten kurtulur o ifade. Eksi ile artıyı çarparsak eksi. üç ile üçü çarparsak dokuz. Bölü aşağıda ise x eksi iki. Aşağıdaki çarpmayı yapmayacağız. Sadece eşleniklerin bulunduğu yerde çarpma yapacağız. Artı üç. Yukarıdan çıkan ifade limit olarak tekrar yazacak olursak limit x ikiye giderken yukarıda oluşan ifade x eksi ikidir. Aşağıda da x eksi iki var dikkat edeceğimiz üzere. Bunlar birbirini götürecek ki belirsizliğe neden olan parçadan kurtulmuş olacağız. Artı. Bunlar birbirini götürdü ve geriye limit x ikiye giderken bir bölü x artı yedi artı üç kaldı. ikiyi koyarsak buraya kök dokuz eder. O da dışarı üç çıkar ki sonucumuz bir bölü altı eder. Bu sıfır bölü sıfır belirsizliği bizden bir bölü altı sonucunu gizliyormuş. İşte sıfır bölü sıfır belirsizliğinin ortaya çıktığı durumlarda eğer ki limitin içinde köklü bir kısım varsa bu köklü kısmın eşleniği ile hem payı hem paydayı çarparsak bu limitteki belirsizlikten kurtulup gizlenmiş olan değeri bulabiliriz. Şimdi buna bir örnek daha yapıp bu videomuzu noktalayalım. Çok ağır bir fikir yok ortada göreceğimiz üzere. Eşlenik çarpımlarını doğru yapmamız önemli. Dahası işlem hatası yapmamamız önemli devam eden kısımda. Limit x beşe giderken x artı on bir eksi dört, yukarıda da x kare eksi yirmi beş. Limitinin sonucu nedir? Şimdi buradaki limite baktığımızda kalemin rengini değiştiremedik. Şöyle bir daha bir koyalım. Şimdi burada limitle karşılaştığımızda şimdi bunun bir belirsizlik olduğunu hemen anlayamayız. Önce sayıyı bir yerine koymalıyız. Sonuçlar ne çıkıyor görmeliyiz. beşi yerine koyarsak beşin karesi yirmi beş eder. yirmi beş çıkartırsak sıfır.
beşi aşağıya koyarsak kök on altı eder. Kök on altı dışarı dört çıkar. dörtten dört çıkarsa sıfır. Açık bir sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaştık. Limitin içinde ise köklü bir kısım görmekteyiz. Tabii ki bu videomuzda şunu söylemeyi unuttuk şimdiye kadar. L'Hopital kullanmamıza izin olmadığı durumda biz bu eşlenik çarpımını kullanıyoruz. L'Hopital kullanmamıza izin varsa L'Hopital bunu bu işlemlere nazaran daha kolay çözer. Şimdi biz burada L'Hopital, L'Hopital ile çözüme izin olmadığı durum açısından bunu öğreniyoruz. Köklü kısmın eşleniği ile hem payı hem paydayı çarpacağız. Limit x beşe giderken bunun eşleniği aradaki işaretin değişmiş halidir. X kare eksi yirmi beş x artı on bir artı dört. Aşağıdaki x artı on bir eksi dört çarpı x artı on bir artı dört. Az önce de bunun uyarısını yapmıştım. Şimdi tekrar ediyorum. Burada eşlenik ile hem payı hem paydayı çarpıyoruz ama eşlenik bulunmayan yerde çarpmayı yapmayacağız. Yani yukarıda birbirinin eşleniği durum yok. Orada çarpmayı yapmayacağız. Aşağıda çarpmayı yapacağız. Yukarıda şuradaki x kare eksi yirmi beş sadece çarpanını ayırır. Çarpanlarına ayrılır. Onu ayıralım. X eksi beş çarpı x artı beş şeklinde iki kare farkıdır o. X artı on bir artı dört. Aşağıya geldiğimizde buradaki çarpma yaparsak x artı on bir ile x artı on bir çarpılır. X artı on bir eder. Kökten kurtulur. Eksi ile artı çarpılır. Eksi. dört ile dört çarpılır. on altı. on birden on altıyı çıkartırsak aşağıda x eksi beş oluşmuş olur. Bu eşlenik çarpımı birinci ile birinci çarpılır. İkisi de köklüyse kökten kurtulur. Eksi ile artı çarpılır. Sonra ikinci sayılarımız çarpılır. Burada eksi eksi beşler birbirini götürdü. Limit x beşe giderken x artı beş çarpı kök x artı on bir artı dört kaldı. beşi yerine koyarsak şimdi beşi buraya koyarsak on çarpı beşi buraya koyarsak on altı eder, dışarı dört diye çıkar. dört de yanında var sekiz. onla da sekizi çarparsak seksen. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde içeride köklü bir ifade varsa bu köklü ifadenin eşleniği ile hem payı hem paydayı çarparak bu belirsizlikten kurtulabiliriz. Eşlenik yardımıyla belirsizlikleri çözme bu şekilde gerçekleştirilir. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.